Seni kaç senedir tanıyorum ben?
39.
O evlenmemiz. Seni tanımam daha eski. 1958. 12 yaşındaydım. Seni görür görmez, Rabbim bu kızı bana yaz dedim. Çok şükür yazdı. 48 senedir hep Allah'a hamd ettim. Her sabah, her akşam. Ama en çok niçin biliyor musun? Seni karşıma çıkardığı için.
Boşunaymış demek.
Nadide Hanım, söz ağızdan çıktı mı ok gibi gider. Yürekte yara açar. Benim sözüm de açtı. Farkındayım. Bu evin temel direğine alırsın çantanı gidersin dedim. Ama sen de biliyorsun. Bunu ağzım söyledi. Yüreğim değil. Ahmet'in çocuğu için söylediklerim aynen geçerlidir. Ama öbürünü yok say. 48 senenin şu kadarcık hatırı varsa yok say.